U A V açalım mı direkt abi?
Merhaba arkadaşlar, bugün üçüncü videodayız. Call of Duty Modern Warfare'da. D M Z modundayız. Hangi map'ti bu?
D M Z Aşık haritası Japonya.
Evet, ona girdik. Yanımızda Ahmet abi de var.
Aşık haritası.
Operatörlük yapacak bize.
Merhaba kardeşim.
Ek olarak Eren kardeşim de var.
Eyvallah.
Merhabalar.
Bu sefer herkesin içinden geçip güzel bir exfil yapmayı planlıyoruz ya.
Evet, sağlam bir
Time.
Welcome to the D M Z.
loot da yapacağız. Bu haritada sağlam
Aynen öyle.
Secure intel and loot to gain access to new missions.
sağlam şeyler yapacağız.
Time to shine.
Enemy threat is high, so expect contact.
Evet.
Ahmet abi full build çıkmış ya.
Burada.
O neymiş ya öyle?
Burada bu burada burada şey yapacağız.
Got a hit on a heavily armored target with a weapons case.
Önce şu U A V tower'ları açalım.
Their last known position is on your T A C map.
Tamam.
Engage at your discretion.
Açıyorum.
Bu arada
Heh.
Actual to Ultra One, U A V is in orbit over your location.
iki tane adam var. Direkt basalım. Gel. yüz kırk metre.
Nerede geliyor?
Haritayı aç. Gör, görüldü adamlar.
Koşuyorum oraya doğru ben de.
Yan yanalar.
Ultra One, enemy threat appears low in your area.
Aa, konuşuyorlar.
İçeride. İçeride.
Öldürdüm.
Kill confirmed. Too many of those will put a bounty contract on your head.
Sorgula.
Direkt öldü abi.
Tamam tamam. Yukarıda yukarıda yukarıda. Yukarıda yukarıda Broadside sıkıyor.
Bayağı vurdum. Bayağı bayağı low.
Armor takacağım.
Hostile mortar strike incoming.
Düşürdüm.
Bayağı vurdum. Yanımda öldürüyor beni. Hayır ya.
Ultra One, activity has increased in the
Kalk abi.
Kalkıyorum.
area. Keep your eyes open.
Kimler yaşıyor karşıda?
Ben de
In the fight, lads.
Herkesi öldürdük kanka. Sorgulama yaptım. Kimse çıkmadı.
direkt lootlayın abi.
Non lo so, andare. Eh, questo è proprio loot.
Aa, Ha bu silah okey. Bir pompalı bir de A W P mi olsun o zaman şimdi?
Beyler şu al, al.
Oo.
Al şunu.
Ultra One, actual.
Bende S M G var, çok iyi.
U A V is returning to base.
Şunu al.
Neyi abi? Ha aldım.
Triple
Üçlük yeleği al. Hadi bak.
Triple eight nerede?
Bak şu laç laç çantayı da al. Şunu da al.
Aldım. <laughs> Aldım. Eyvallah.
Oo daha bitmedi. Zırhımız var mı? Para da aldık bunlardan, gelin.
Mükemmel başlangıç ya.
Strong, Stronghold'a gireceğiz.
Şurada triple eight var.
O Common Vest. Onu kullanan abi.
Ben de
Aynen Common Vest olsun. Normal olmasın. Yaklaşan adamı söylüyor zaten.
ne oluyor? Ha.
Lan Intel aldım yanlışlıkla. Keşke alacağım diye.
Actual to Ultra One. Intel sourced the location of an enemy hard drive. Secure that disk and upload all contents.
B'ye basın. Caps açıp.
İptal edin görevi.
Target areas marked on your T A C map.
Normal doküman toplayabilirsiniz beyler.
Doküment aldım.
Haritayı açıp B'ye basın abi.
Haritayı açıp V'ye
Bak.
B tuşu.
ha B'ye bastım.
Vur. Aynen.
Gelin abi.
Basılı tut Saco. Olmadı.
Ha okey.
Active contract canceled. No payment was authorized.
Bak benim haritada haritayı takip edin. Yeşilliyim abi, gelin.
Ediyorum ediyorum.
Gelin abi.
Ultra One, enemy threat appears low in this area.
Buraya toplam e, yanlış bilmiyorsam beş takım giriyor bu haritada. Ya da dört takım mıydı? dört ya da beş takım.
Birini, birini yedik zaten.
Adamlar dört kişiydi yani, squad yapmışlar.
Evet.
Şey o çantada altyazılar açık mı oyunda? Ee, sana şöyle söylüyor.
Ben de
Altyazıları aç. Oyun içinde D M Z için en azından.
Ultra One,
Ee,
nasıl?
actual. U A V is on station.
şeyi söylüyor. E, çanta yakınınızda düşman var. Dikkatli olun falan.
Ha var var. O açık bende.
Tamam. Söylüyor yani. Hareket ettikçe altyazı geliyor, tamam mı? Oradan sana uyarıyor. Common West.
Ultra One, be advised, threat level is high in this A O.
Ben bu işe yaradığını bilmiyordum lan. Bayağı iyiymiş.
Expect contact.
Plut Platoon of Operator diyorsa dört kişilerdir. Tamam mı? Öyle öyle bir şeyi var.
Tamam.
Bir dakika, şu drop düşüyor. Hadi devam et. Platoon of Operator. Şöyle ilerledikçe şey yaparız. Sen altyazıyı takip et. Sancar.
Hı hı.
Watch your fire, goddammit.
<laughs> Hareket var mı?
Şu an bir şey yok bende ya.
Bomb Maker neymiş ya?
Bu adamlar muhtemelen şu taraflarda bir yerlerde.
Altyazı dediğin şu an bende bir şey yazmadı mı abi?
Şimdi sana uyarıyor.
En kötü ben bakarım Ahmet abi. Bende açık.
Şimdi bak şuradan ben size şey atayım. Dur para bende ucuz ya.
Ben sana cash atayım abi.
Beyler şu zırhları alın.
Cash atıyorum sana.
Şu zırh bir dakika. Bayağı bir zırh attım buraya. Tamam mı?
Abi şu parayı alsaydın. Heh.
Tamam.
Al al.
Ben bir tane mortar aldım.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
Bende munition box var. İhtiyacı olursa.
Sıkıntı yok. İki silahınızın da mermisi dolu olsun. Buradakiler elit askerler ya.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Dikkat edin. Bu helikopterlerin gelişi bazen hayra alamet değil ha. Sniper var mıydı? otuz beş metreden vuracaktınız. Adam.
Sniper'ım var.
Aa dur.
otuz beş metreden vurma şeyi açık değil Ahmet abi.
Ultra One, be advised, enemy attack helo is heading your way.
Aa tamam. Sıkıntı yok o zaman. Adamı temizleyelim bir fullenelim, ondan sonra şey deriz, bakarız geriye.
Ultra One, be advised, U A V is R T B at this time.
Oo.
Bu ne abi?
Ultra One, intel confirms that individual was an enemy informant. Transferring his bounty payment to you now.
Adamlar belli, yerleri belli oldu. Hadi gidelim. Haritaya bakın.
Gördüm.
iki yüz altmış metre.
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
Ben yine armor alayım ben üzerime.
Ben de alayım.
Ben atayım size. Siz paraları verin. Ben de ucuz ya.
Var var, ben armor dolu benim üstüm.
Tamam.
O bende de on dört tane varmış.
Adam burada burada burada.
Ultra One, depositing cash at a dead
Burada burada burada.
Nerede?
drop will fast-track your weapon recovery. Our mortar strike is inbound.
Beyler bende duvar delme var. Çok fena sıkıştıracağım onları. Basın. Ben duvarlara duvarlara sallıyorum.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Şeylere dikkat edin.
Tamamdır.
Munition box açsana.
Açtım.
Bir şey oldu, bir şey attılar. Biriniz çatıdan gelecek, biriniz şeyden. İçeride galiba, çatıda. Şeyde. Tuzak kurmuş, dikkat et.
Arkandayım.
Düşürdüm. Bekle sorgulayacağım.
One, killing
Bekle
Asik. Çok
operators will put a
Saco.
pardon, çok pardon, çok pardon.
contract on your head. Engage at your discretion.
Adam burada. Aşağıda.
Nerede oğlum ben <laughs> neredeyim? Yanımda.
One,
Düştür bekle
Hop.
you've got hostile
bekle.
Öldürmedim, öldürmedim.
reinforcements incoming.
Vur vur vur. Geliyor öteki.
Tamam.
Geliyor kapıda. Burada burada yanıma gelin.
Geldim.
Geldim yanına.
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
Adam burada. Yukarıki katta.
Armor takıyorum.
Armor basıyorum, evet.
Çıktılar oyundan. Sildik.
Helal lan.
Helikopterleri vurun.
Tamam, iniyorum ben hemen aşağı.
Yerdeki lavuğu takıma katın abi. Sıkıntı yok.
Takıyorum. Welcome to squad my friend.
Tamam.
Oğlum ben çok kötü yerde kaldım. Ananı sikim, ne oluyor?
Squad mate is down. You are taking effective fire.
Ne oluyor lan? Kim düşüyor? Elit solculara geldi abi.
Beni alsana Saco. Saco gel bir dokun.
Elit askerler geldi.
Dokun bir dokun.
Neredesin lan? Ha. Lan silahım gitti ama. Ha.
Bizi huntlıyorlar bu arada. Çok yakındalar şu an.
Ne? Elit askerleri gönderdi oyun. Botları.
Kanka mermi lazım bana ya.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
Mermim bitti.
Bandaj, saat ve likör bulursanız alın, tamam mı oyunda?
Ne oluyor oğlum?
Oğlum o kimdi lan?
Ya, normal adam bildiğin.
Ağzıma sıçtı benim.
Anasının gözü. Adam burada burada.
Minik taramalı lazım bana.
Başka bir takım geldi. Başka bir takım geldi yukarıda.
Bana taramalı mermisi lazım.
Abisi başka bir şey buldur. Başka bir takım bastı diyorum ben.
Tamam.
Yukarıda yukarıda herifler.
Vurdum. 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 Oha şeymiş lan bu.
Ultra One, a squad mate is down.
Lan geldi geldi.
You are taking
Şunu vurun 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 vurun.
Çok yukarıdasın.
effective fire.
Vur vur şunu bitir ya.
Başka takım geldi bastı bize. No.
Kaldırıyorum. Saco koru.
Geliyorum dur.
Dikkat et. Bak bu tarz durumlarda mesela arkadaşında mesela medik e, çanta varsa onu, onu yeleğini alıp öyle kaldırabilirsin. Mantıklı oluyor.
Hmm, anladım.
Ne oluyor lan? Giving up ne? Ekran bug'a girdi ama. Ya güzel bir M dört var burada. Alabilirsiniz. Beyler şu helikoptere vurun. Hadi şeye gidelim. Kasayı çıkartalım. Abi oyuncu mu var?
Oo.
Anlamadım ben.
Bilmiyorum.
Nereye gidiyoruz Ahmet abi?
Kasayı çıkarmaya. Aa bu ne? Büyük kasaya.
Alın abi, mermi attım.
Lan oyuncu var, oyuncu var.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Burada.
Öldü öldürdüm.
İndirin abi. Sorgula, sorgula, F'e bas.
F'e basıyorum. Şimdi öldüreyim mi?
Advise, one more operator kill will mark you as a bounty
Öldür.
Of, trade'ini aldım lan.
target for other squads.
<laughs> Şu an çok eğlenceli oyun.
Ultra One, be advised, enemy threat is high in the A O.
Abi güzel şey silah var bunda. Tamam gidelim. Beyler şey bulun. Likör bulursanız şey yapın. Veya bandaj ve likör bulun. Size şey yele, yeleği yapayım.
Bandaj ve likör. Tamam.
Hı.
Ne tarafa gidiyoruz şimdi abi?
Kasaya. Kasaya çıkaralım.
Tamam.
Takip edin beni. Şurada girişteki e, taret var ya. Ona full bom bombalı bir şeyler atın. Semtex, Thermite. Tamam mı?
Oo.
Full yapıştırın yani.
Benim armor'ı yok etti.
Bu buranın bekçisi. Bura, burayı geçtikten sonra bu şey açılıyor, tamam mı?
Tamam. Şimdi çözün onu. Bitti. Hackleyin sistemi. Bu Ashika Kalesi açılsın. Tamam, içeri açıldı. Şimdi içeri basabiliriz. Benle birlikte gelin abi.
Arkandayım abi.
Burayı öde- bu her, her haritada Ashika olsun işte, adını sen Almazrah olsun.
Hı hı.
Burasını burada altı kere kasa çıkartınca ödül veriyor. Kasa çıkartma muhabbeti var.
Hmm.
Bu soru işaretli büyük kasa.
Ultra One, be advised, an enemy commander is in your building.
Dikkat edin, burada bombalar falan var.
Expect contact.
Yerler tuzak dolu.
Ultra One, you're entering a denied area.
Oo, yukarıdan iniyorlar.
Burada da özel bir anahtar
İki düştü.
Ultra One, be advised, are picking up.
Aa şey.
kalkanlar.
Aynen.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Bak yukarıki merdivenlerde şey var. Tuzak şeyi var. İpli tuzak.
Tamam.
Dikkat edin. Benle gelin abi.
İndi.
Bir tane daha var.
Bu bomb maker. Buradan inen bomb maker. Kasayı bir taneniz alın.
Ultra One, weapons case secure.
Evet.
Be advised, enemy
Aldım abi kasayı.
Bu kasayı alınca herkes görebiliyor o kasayı aldığını.
operators are tracking your location.
Bu şu şunu alın abi.
Ultra One, the bomb maker is down.
Common Vest.
Good work.
Şimdilik alın.
Search the area for a secure container and get it to extraction.
Common West var bende ya.
Tamam. Şunu kırın abi.
Ah.
Bir dakika. Dur. Koşma koşma. Tel tuzak var. Şunu dipçikliyorum. Ona sıkmaya gerek yok. Dipçikleyin yeter.
Okey.
Ben buradan bazı itemler bulmaya çalışayım şey için. Şu lazımsa alın. Şey bulacağız. E, documents bulacağız. Şey documents. Nedir onu? Heh. Classified bir de sensitive documents. Bulabilirsiniz, sensitive bulun.
O ne?
Tamam.
Sensitive documents e, şey yapmak için, bazı parçaları yapmak için lazım olan bir parça.
Ha,
Tempered plate için.
anladım.
Şeyleri, e, ofis şeylerini açın da orada çıkıyor. Bir dakika. İki dakikamız var gaz yayılması için, sıkıntı yok.
Likör var.
Likör al. Şimdi bende üç bandaj, bir likör, bir saat. O zaman
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
şöyle üç bandaj, bir likör, bir saat. Bu ne yapıyor biliyor musun? Medic Vest için parçalar. Yani elindeki itemlerle çanta yapabiliyorsun abi.
Hı hı. Oo,
Evet. Ama biraz e, tabii bunların görevlerini yapman lazım. O yüzden faction'ları bitirmen lazım biraz.
anladım.
Şöyle bak. Bana ver. Buy Station'a gel.
Nerede oğlum buy station ha? Gel abi. Ver bana. Gerçi bende var değil mi?
Parayı mı?
Bir dakika. Ee, buy station, buy station'dan barter'a geliyorsun.
Ne kadar lazım?
Barter yani şeye. Ee, barter takastır.
Barter.
Takas sistemine geliyorsun.
Tamam. Ha.
Alıyorsun şöyle hop. Al bakalım medic vest. Artık hızlı kaldırıyorsun kendini bir de takım arkadaşlarını. Burada barter sistemi.
Oha çok iyiymiş.
Evet. Ben bu şekilde.
Ben o barter'ın sistemini şu an öğreniyorum.
Evet. Şurayı da biraz lootlayalım. Gitmeden. Ha bir de
Ultra One, be advised. Threat level is high in this A O. Expect contact.
şey yapalım. Eren şu görevi bitirsene alıp. Alıp bitir abi o Intel görevini araçla.
Tamamdır.
Ku- Ben de ben de malzeme. İkiniz birden yapın abi onu. Ben de malzeme arayayım bu arada.
Yükleri atayım mı sana?
Yok gerek yok ya.
Ha, avlanıyoruz Ahmet abi. Ben bayağı uzaktayım, beklesenize.
O oyun o oyun botları, oyun botları.
Yo, bayağı hunt görevi çıktı kafamda.
Oyun, oyun botları yapıyor onu. Oyun gönderiyor ona.
Ha, anladım.
Bot hunt diyoruz biz ona.
İbo sen neredesin?
Geldim. elli metre.
O o o tim geldi.
Ultra One, actual. Winds are pushing radiation through the area. Advise moving to extraction when able.
Bu ne, ölmüyor kanka bunlar.
Elit timi gönderdi oyun. Oyun boş durdukça da salmıyor seni.
Ahmet abi yerin altında mı, ben mi yanlış anlıyorum?
Evet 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 evet. Evet.
Ultra One, this is actual. We got a hit on an enemy hard drive. You need to secure the disk and upload all content.
Saco benle gel.
Arkandayım.
Target area is on your T A C map.
Oraya mı gidiyoruz?
Evet.
Ne oluyor?
Sen grenade attılar.
Flash dedik. Aynen. Koş koş direkt koş. Bot mod değil oğlum, bunlar bambaşka bir şey.
Bunlar normal bot değil.
Kendimi Amerikan aksiyon filminde <laughs> hissediyorum oğlum.
Ben de öyle bu arada.
Sana bir silah hediye edeceğim. Değişik bir Cronen. Gel abi. A R vereyim.
Neredesin abi?
Al şu silahı.
Üst katta mı bu ya?
Ay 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 ay. Abi şeyin değil mi ya?
Bu şey Cronen Squall'ın e, bundle hali.
Ultra One, we've marked a radio tower on your T A C map. Use it to transmit the data.
Ben Lükir falan buldum ama nasıl yapıyoruz ki?
Onunla, onunla şey yapabiliriz de. Dur.
E, benim ne yapmam lazım şu an?
Bin abi.
Geliyorum.
Lan niye bilemiyorum ben?
Dolu çünkü atlayacağım heh.
Ha okey okey okey. Lan ne oluyor?
Bu denizden de geliyor, sudan da geliyor.
Oy çok güzel skin.
Radiation blocker'ım yok ha. Şey var. Beyaz mask var
Maske var bende.
Görevi ben yapacağım.
sadece.
Arabayı siz sürersiniz.
Ultra One, commence search and rescue for missing operators
Devam edersin.
Paketi ne yapacağız biz?
in the area.
Nereye bırakıyoruz?
Last known locations are marked on your attack.
Bak şey geldi. Bu bunun ismi şey. Bak burada şey var. Bak bu bizim düşman şey. Bak bu Scavenger. Ölülerin çantalarını topluyor.
Ultra One, intel has positive I D on the scavenger.
Ha.
Target location is updated on your attack map.
Scavenger bak şeye Buy Buy Station attı.
If you move fast, you can still intercept.
Neyse gel. Scavenger bu maskeli ninja tipinde bir o, e, düşman, tamam mı? Boss.
Hı hı.
Hı hı.
Ölülerin çantalarını topluyor. Onunla ilgili bir görev var. E, onun bir calling card'ı var. Yani e, beyaz bir kağıt gibi bir şey. Şimdi öldürdüğümüz operatörler var ya, onların cesetlerinden cesetlerini topluyor. Scavenger zaten sırtlan manasına geliyor. Topluyor, kaçıyor. O, o mantıklı.
Hı hı.
Haritada böyle şey olarak görürüz.
Ultra One, extraction.
Exfilliyor muyuz?
Ultra One, use the tower to transmit the data.
Bu şey yap.
Access point is at the top.
Adam çıksın. Ben bir görev yapayım ki.
Ben ne yapıyorum? En yukarı mı çıkıyorum?
Hayır hayır, aşağıda bekle.
Loot'u aç. Loot'u açın bu arada.
Açıyorum ben loot'u.
Açtı mı?
Large backpack var.
Aynen, alın onları. Large kullan.
Semtex attı kafama.
Good signal, Ultra One. Secure the perimeter until the upload is done.
Bu Q R'ı aldım ben ya.
Tamam, atlayın helikoptere. Gidelim.
Actual to Ultra One. Transfer complete. Good work.
İki squad parçaladık değil mi biz şimdi?
Evet.
Çok iyiydi ya.
Şu parçayı, şu parçayı çıkarın.
Nasıl yani? Ha. Vay be. Elinize sağlık. Eline sağlık abi.
Eyvallah.